Herkese merhaba. Günümüzün büyük bir kısmı, hatta belki de tamamı Excel'de geçiyor, değil mi? Peki, her gün kullandığımız bu bildik aracı yapay zekanın gücüyle birleştirirsek ne olur? İşte bugün tam da bu konuyu, Excel ve yapay zekanın bu inanılmaz birleşimini mercek altına alıyoruz. Soru aslında çok basit görünüyor ama cevabı işte o iş yapış şeklimizi tamamen değiştirebilir. Soru şu: Excel'de yapay zekayı nasıl kullanabiliriz? Gelin bu sorunun derinliklerine inip cevabı birlikte bulalım. Peki bu büyük soruyu anlamak için onu önce bir parçalarına ayıralım. Tıpkı bir denklem gibi düşünün. Doğru cevabı bulmak için denklemin iki tarafını da çok iyi bilmemiz gerekiyor. O zaman ilk olarak hepimizin çok iyi bildiği kısımla başlayalım. Evet, tahmin ettiniz. Denklemin ilk yarısı o tanıdık dostumuz Excel. Yıllardır verilerimize emanet ettiğimiz, analizlerimizin temel taşı, o vazgeçilmez araç. Excel'in neden bu kadar hayatımızın merkezinde olduğunu hepimiz biliyoruz, değil mi? Verileri organize etme becerisi, o karmaşık formüllerle saatler sürecek hesapları saniyelere indirmesi. Sonra da tüm o rakam yığınını rengarenk, anlaşılır grafiklere dönüştürmesi. Kısacası iş dünyasının evrensel dili gibi bir şey. Ama dürüst olalım, Excel ne kadar harika olursa olsun onun da bir sınırı var. Özellikle veri setlerimiz büyüdükçe o manuel girişler, o formüller, o statik analizler yetmemeye başlıyor. Bazen insan hatasına çok açık oluyor, bazen de saatlerimizi alıyor. İşte tam bu sınırda denklemin diğer yarısına, o yeni ve güçlü parçaya ihtiyacımız doğuyor. Ve şimdi denklemin o diğer, gerçekten de her şeyi değiştiren kısmına geliyoruz. Yapay zeka. Artık sağda solda duyduğumuz havalı bir kelimeden çok daha fazlası. Gerçek bir oyun değiştirici. Peki, yapay zeka derken özellikle Excel bağlamında neyi kastediyoruz? Karmaşık tanımları bir kenara bırakalım. En basit haliyle bir bilgisayar sisteminin sizin verilerinizi anlayıp, onlardan öğrenip geleceğe dair akıllı tahminler yapabilme yeteneği. Sürekli öğrenen, kendini geliştiren bir beyin gibi düşünün. Hatta daha da basitleştirelim mi? Şöyle hayal edin. Yapay zeka sizin Excel tablonuz için akıllı bir yardımcı pilot. Siz direksiyondayken o yanınızda oturuyor, verilerin haritasına bakıyor, sizin belki de fark etmediğiniz kestirmeleri, gizli yolları görüp size söylüyor. Peki bu akıllı yardımcı pilotumuz tam olarak nasıl çalışıyor? Aslında üç basit adımı var. bir. Önce elindeki verinin ne olduğunu, yani bağlamını anlıyor. Bu bir satış tablosu mu, finansal bir rapor mu? iki. Sonra o rakamların arasına dalıp bizim çıplak gözle asla göremeyeceğimiz gizli bağlantıları, desenleri bulup çıkarıyor. Ve üç. En heyecanlısı, işte o bulduğu desenleri kullanarak geleceğe dair size akıllı tahminler sunuyor. İşte geldik en can alıcı noktaya. Güçlerin birleşimi. Excel'in o sağlam, güvenilir yapısını alıp, yapay zekanın bu öğrenen, tahmin eden aklıyla birleştirdiğimizde ne olur? Düşünsenize, Excel'e adeta bir beyin takıyoruz. O zaman neler olur?
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Gelin bir bakalım, öncesi ve sonrası. Mesela tahminleme. Eskiden manuel trend çizgileri çizer, saatlerce uğraşırdık. Şimdi Excel ve yapay zeka bunu otomatik, dinamik tahminlere dönüştürüyor. Veri temizlemeye ne demeli? O formüllerle hataları ayıklamak için harcadığımız saatler, artık yapay zeka sizin için hataları akıllıca bulup işaretliyor. Ve bence en güzeli içgörüler. Hani o değerli bilgiyi bulmak için pivot tablolarla boğuşurduk ya, işte yapay zeka artık en önemli noktaları kendisi bulup önünüze seriyor. Bakın, burada çok önemli bir detayın altını çizmek istiyorum. Bu artık Excel'i unutun demek değil, kesinlikle değil. Bu zaten çok güçlü olan bir aracı alıp ona bir süper güç eklemek demek. Yani analitik yeteneklerimizi bir üst seviyeye, bir sonraki lige taşımak demek. Bir devrimden çok bir evrim aslında. Peki, tamam, bütün bunlar harika ama günün sonunda bu bizim için ne anlama geliyor? Yani yarın işe gittiğimizde, o tablonun başına oturduğumuzda bizi ne bekliyor? Sizin için anlamı şu, o sıkıcı, sürekli tekrar eden işler artık otomatize oluyor. Size ne kalıyor? Strateji düşünmek, büyük resmi görmek. Verilerinizin içinde saklı, belki de hiç fark etmediğiniz o altın değerindeki bilgileri, içgörüleri artık çok daha kolay bulacaksınız. Ve en önemlisi bu güç sayesinde çok daha isabetli, çok daha hızlı kararlar alacaksınız. Veri analizi artık sadece uzmanların işi olmaktan çıkıyor. Ve işte tüm bu anlattıklarımız bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Bugünlük bu analizi sizi biraz düşündürecek bir soruyla noktalamak istiyorum. Bu güçlü birleşim, yani akıllanan Excel, sizin verilerinizle kurduğunuz ilişkiyi nasıl temelden değiştirecek? Bir düşünün, gelecek sandığımızdan çok daha yakın, belki de açacağınız bir sonraki Excel dosyasında sizi bekliyordur.